Efendim hoş geldiniz. Siz ekran başındaki izleyicilerimiz ve buradaki konuklarım, herkes hoş geldi. Bugün yirmi dokuz Haziran iki bin on altı Çarşamba. Maalesef güzel bir güne uyanamadık. Çok özür diliyorum. Dün akşam saatlerinde İstanbul Atatürk Havalimanı'nda yine hain terör saldırısı gerçekleşti. Ve kırk bir kişi hayatını kaybetti. iki yüz otuz dokuz kişi de yaralandı. yirmi altı senedir meslek hayatımda hiç bu kadar zorlanmamıştım. Gerçekten ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Allah yakınlarına sabır versin. Başsağlığı diliyorum ülkeme. Denilecek, konuşulacak hiçbir şey yok artık. İnanın kelimeler boğazımda düğümleniyor, konuşamıyorum. Ulusumun başı sağ olsun. Ve benim ülkemde olduğu kadar dünyanın her noktasında masum insanları öldüren her kimse, onlara da lanet olsun. Masum insanlara yönelik bu akıl ve vicdan yoksunu saldırıları gerçekleştiren kirli elleri nefesimiz tükenene kadar lanetlemeye devam edeceğiz. Yitip giden kırk bir can, yazık. Lanet olsun size. Kanlı terörünüze de. Millet olarak bize düşen de birlik olmak ve biz birlikte olacağız. Bizi ayıramayacaksınız siz. Biz Türk milletiyiz ve hep beraber el ele vererek, paylaşarak üstesinden geleceğiz. Çok büyük bir olay. Orada çoluk, çocuk, genç, yaşlı bizim ülkemizden veya başka ülkelerden çok insan gitti. Ülke genelinde dış temsilciliklerde bir günlük ulusal yas ilan edildi. Biraz elinizi vicdanınıza koyun. Artık dursun bu terör. Ama şuna inanıyorum ki biz neleri atlattık. Bunu da atlatacağız. Siz bizi yıkamazsınız kardeşim. Sizin gücünüz yetmez Türk milletini yıkmaya. Siz bunu yapamazsınız.